Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere en iyi mürekkep püskürtmeli yazıcının, yani bu sektörün lideri şu an Epson arkadaşlar. Daha sonra Canon ve Brother geliyor. Eskiden tonel yazıcılar vardı, lazer yazıcılar. Lazer yazıcıların lideri HP'ydi. HP bilgisayar ve laptopta ne kadar kötüyse yazıcıda da o kadar iyiydi aksine. Ama şu anki bu mürekkep püskürtmelilerin kafa donma olayı olmadığı için artık arkadaşlar evlerde bunları tercih ediyoruz. İş yerlerinde bunları tercih ediyoruz. Hatta fotoğraf baskısı yapan fotoğrafçılar bile bunları tercih ediyor. Biz de şu an piyasadaki ev için ideal olacak bir şekilde ürün olan Epson L3160. Bunu 1200 liraya N11'den aldım. En uygun oradaydı. Bunlarda dikkat etmemiz gereken önemli husus arkadaşlar, paket işini ilk kez açacağım. Üst bandını açtığıma bakmayın. Mürekkeplerin orijinal olması. Mürekkepleri çok pahalı. Mürekkeplerin orijinalliğini de sizlere göstereceğim. Ben şimdi kutu açılımını yapayım. Sonra mürekkep orijinalliğine bakacağız ve baskı kalitesine bakacağız. Evet arkadaşlar, kutudan bakalım neler çıkacak. Daha önce hiç yapmadık. Bu faturamız. N11'den aldığımıza dair. Kurulum CD'si ki Windows 10 zaten tanıyor otomatik, eğer Windows 10 varsa bilgisayarınızda. Yoksa da buradan kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, en önemli husus mürekkeplerimiz. Bunlara geleceğiz. İki siyah vermişler şöyle. Sarı, kırmızı ve mavimiz var. Şöyle bırakıyorum onu. Şunu da alalım. Şöyle yazıcımızı aldık. Kutudan bir de arkadaşlar elektrik kablomuz çıktı. Bu cihazda Wi-Fi özelliği olduğu için telefondan direkt baskı da alabiliyorsunuz. Evet, şöyle ön tarafını çevirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mürekkeplerin göstergeleri ön panelde. Burada bir ekranımız var. Şu mavi bantları almamız gerekiyor. Şu şekilde. Eskiden arkadaşlar normal püskürtmeli yazıcıları böyle şeye çeviriyorlardı. Şu tank bölümünü takıp, ama onlarda kafa donma olayı oluyordu. Kafa da çok pahalıya mal oluyordu. Şimdi arkadaşlar bunlar da öyle işte her gün çıktı alayım, haftada en az bir çıktı alayım derdi yok. Eskilerde öyleydi. O yüzden de bu lazer püskürtmeliler artık çok meşhur ve çok kullanışlı olmaya başladılar. Sadece tek şart var arkadaşlar. Orijinal mürekkep almak. Mürekkep eğer orijinal olmazsa yazıcının kafası bozuluyor. Kafası makine 1250 lira, kafası 800-900 lira. Yani neredeyse makineye tekabül ediyor. O yüzden de arkadaşlar bunlarda tek yapmanız gereken orijinal mürekkep almak. Burada gördüğünüz gibi tarayıcı, fotokopi alanımız var.
Şu ekranın en büyük amacı arkadaşlar fotokopi sayısına girebilmek. Eğer böyle bir derdiniz yoksa, mesela çoklu çoğaltma yapmayacaksanız bilgisayara bağlamadan bu ekrana da gerek yok. Yani bunun bir alt modeli olanı da alabilirsiniz. L3100'ı. Yani bunun altı hiç fark etmez. Epson dediğim gibi bu ürünlerin hepsi çok kaliteli. Hepsi birbirine yakın aynı kalitede baskı veriyor. Ben baskı kalitesini gösterince diğerlerini de baz alabilirsiniz. Yani diğer ürünler de böyle çok kaliteli baskılar veriyorlar. Şimdi kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Mürekkeplerini dolduracağız. Evet arkadaşlar, burada da mürekkeplerin orijinalliğini, orijinal mürekkep nasıl olur ve mürekkebi yazıcımıza nasıl dolduracağımızı anlatacağız. Epson yazıcılarda hepsinde standart. Diğer markalar için de geçerli olabilir. Arkadaşlar mürekkeplerimizi şöyle bir açalım. Siyah iki tane geliyor zaten. Siyahın birini kullanmayacağız. Şurada da diğer renklerimiz var. Şöyle koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah. Bunu açmayla işe başlayalım. Şuradan arkadaşlar yırtıyoruz. Şurada yırtma yerleri var. İşaretli zaten arkadaşlar. Orijinal paketimizi açtık ve orijinalliğini arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada kameraya yaklaştırayım. Kabartmalı bir şekilde Epson yazacak. Kabartmalı. Elime geliyor kabartma. Arkadaşlar bu orijinal değilse, yazıcının içinden orijinal çıkmıyorsa zaten en pahalı olan kısmı bu. Ve kafasının donmayıp uzun süre yıllarca kullanabilmemizi sağlayan şey de bu. Orijinal mürekkep. Eski yazıcılardan ayıran özellik de bu. Şimdi doldurmayı anlatacağım arkadaşlar. Orijinalliğine kesinlikle dikkat ediyoruz ve orijinal mürekkep alıyoruz sürekli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eskiden mürekkep akardı, şey olurdu. Akma derdi yok. Neden? Adamlar kilitli bir sistem yapmışlar. Mükemmel bir sistem. Gördüğünüz gibi şurada tırnaklar var. Ve geldiğiniz gibi şurada da rengin ismi yazıyor arkadaşlar. Black. Bir siyah koyacağız. Bakın böyle koysanız akmıyor. Kesinlikle buraya oturtmanız gerekiyor. O tırnakların da oraya geçmesi gerekiyor ve kendisi boşalıyor daha sonrasında arkadaşlar. Evet şu an aşağıya doluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aşağıdan çekersek gördüğünüz gibi siyah alan doluyor. Kendisi direkt arkadaşlar, sıkma yok, bir şey yok. Sadece koydum oraya. Bastırma da yok. Gördüğünüz gibi dolum gerçekleşiyor şu anda. Dolma sesi de geliyor lıkır lıkır arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi siyah alan doldu. Hemen bitti. Çıkarınca da damlama yok. Aslında içinde biraz daha var. Gidecek mi sesinden kendisi otomatik kesiyor herhalde. Bir yandan maviyi de dolduralım. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada çentik var. Oradan şöyle netleşmesini sağlayalım. Yırttığınız anda yırtılıyor.
C. Gördüğünüz gibi C. Gördüğünüz gibi yine akmıyor. Yine yerine koydum. Aşağıya dolmaya başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Seviye şurada yavaş yavaş yükseliyor. Şimdi sarıyı takıyorum. Y arkadaşlar, Y'ye takacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bu da aşağıya dolmaya başladı. Aşağıdan da bir çekim yapalım. Biraz aşağıdan. Gördüğünüz gibi seviye yükseliyor. Ben çekimi arkadaşlar durdurarak yaptım ama çok hızlı doluyor. İnanılmaz hızlı doluyor. Anlatamam size. Durdurmasak da olurmuş yani çekimi. Şu an sarım da doldu. Ama içlerinde biraz var. Gördüğünüz gibi seviyeyi şöyle gösterelim. Bakın. Çok az kaldı. En net sarıda belli oluyor. Diğerlerinde <laughs> kutulardan pek belli olmuyor. Son rengim olan kırmızıyı takacağım. Burada magenta diye geçiyor. Şuradaki kapağı da kapatıyorum ve son kırmızı kapağımı açıyorum. Yuvasına koyuyorum. Dolmasını bekliyorum. Mürekkep dolumumuz bitti arkadaşlar. Kırmızı da dibinde biraz kaldı. Yine de kapağını kapatıyorum. Kutularını açmıyorum belli bir süre. Şu şekilde koyduk arkadaşlar. Üst kapağımızı kapatıyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Ve artık baskımızı alacağız. Baskı kalitesine bakacağız. Ürünümüzün baskı kalitesini ve kullanımını inceleyeceğiz. Cihazımızı elektriğe bağladık. Elektriğimizi verdikten sonra açma düğmesine bastık ve ekranımıza gördüğünüz gibi İngilizce değil, biz Türkçeyi bulacağız buradan. İtalyan, Kazak, Portekizce, İspanyol ve Türkçe arkadaşlar. Türkçe geldi gördüğünüz gibi. Okeyliyorum arkadaşlar. Hazırlanıyor diyor. Evet arkadaşlar, kağıdımızı yerleştiriyoruz. Arkada şurada buraya çekersek gördüğünüz gibi sayfa ayarlama yeri var. Şu şekilde veriyoruz arkadaşlar ve mavi kıskaçlardan kağıdın tam boyutuna göre ayarlıyoruz. Bu şekilde bıraktık. Şurayı da şu şekilde yaptık. Evet arkadaşlar, web sitesiyle birlikte verilen buradan başlayan kısmına bakarak başlatma işlemini tamamlayın diyor. Mürekkep doldururken mürekkep şişesini sıkmadığınızdan emin olun. Mürekkebi sıkmayın diyor. Sıçrayabilir diyor. Evet. Mürekkep şişesi ve mürekkep tankın rengini eşleştirdiğinizden emin olun diyor. Evet. Tanklar mürekkepleri doldurun ve soru işareti düğmesine 5 saniye uzun süre basılı tutun diyor. Şuna.
Tamam. Başlatma başlatın. Tank mürekkep dolduğunu onaylayın. Düğmeye basın. Evet, bu düğmeye bastık arkadaşlar. 10 dakika sürebilir diyor bu işlem. Burada bekliyoruz arkadaşlar. 10 dakika beklememizi söylüyor. Evet arkadaşlar, şu an odaklarsak göreceğiz. Kurulum tamamlandı diyor. Şimdi OK basın diyor. Bastık arkadaşlar. Ayarlayın önerilir diyor. Ayarlayalım. Yazdır. Evet arkadaşlar. Deneme çıktığımız şurada renkleri denedi. Siyahı, sarıyı, kırmızıyı ve maviyi denedi. Şimdi arkadaşlar eksik parça var mı? Hayır diyelim. Bunu hizalayayım. Hatalı hizalama daha sonra diyelim. Bitti diyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bitti. Arkadaşlar telefonunuzdan şöyle parlamayı nasıl engelleriz bakalım. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Epson yazıyoruz. Epson iPrint çıkıyor şöyle gördüğünüz gibi. Bunu yükle diyoruz arkadaşlar. Ben yükledim. Print sayfasına giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi Print Photo deyip bir fotoğraf yazdıracağım ve fotoğraf kalitesini göstereceğim arkadaşlar. Baskı kalitesini görmek için bir fotoğraf çıktısı alacağım sizler için. Evet arkadaşlar, Wi-Fi ayarlarına giriyoruz. Şuradan. Şuradan şu şekilde Wi-Fi ayarları diyoruz. OK diyoruz. Wi-Fi önerilen diyor arkadaşlar. Wi-Fi direkt diyor. Buraya girip arkadaşlar modemimizden WPS tuşu var. WPS. Modemimizde WPS tuşu şurada gördüğünüz gibi. Hemen şurada. Benim burada. Modemden modeme, markadan markaya fark eder. WPS tuşunda buradan bastığımızda burada ışığı da yanıyor ve yazıcı gördüğünüz gibi şurada WPS ışığı var. Yazıcı her açıldığında kendisi artık devreye giriyor. Bilgisayardan bile kablosuz şekilde, masaüstü bilgisayarınızdan bile kablosuz bir şekilde çıktı. WPS tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar cihaz otomatik bağlanıyor. Cihaz otomatik bağlanıyor. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi ana menüye gelelim. Arkadaşlar yazdır dediğimde print diyorum. Şuradan arkadaşlar yazıcı WPS'e bastığım için gördüğünüz gibi gözüktü. Seçiyorum. Şuradan kağıt boyutunu A4 koydum. Ben A4 seçiyorum. 10-15 fotoğraf kağıdı falan da basabildiğiniz için kalın kağıtları da alıyor yazıcı. Zaten en büyük, en güzel özelliği o. Şimdi Done arkadaşlar. Print diyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kaliteyi görmek için kesinlikle fotoğraf kağıdı gerekiyor. Normal bu A4 düz kağıt ona rağmen çok güzel çıkardı. Gördüğünüz gibi normal A4 ona rağmen çok güzel çıkardı ama resim kağıdındaki baskı kalitesi çok çok farklı. Daha sonra resim kağıdı alıp bir görüntü çektiğimizde resim kağıdı ile olan baskı kalitesini çekip sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi piyasanın en iyi yazıcısı Epson. Daha sonra Canon ve Brother geliyor. Eski tip yazıcılarda bu iş sektörün lideri HP'ydi. Ne kadar laptop ve bilgisayarda kötü olsa da ama yazıcıda bir numaraydı lazer yazıcılarda. Şu an artık bu mürekkep püskürtmeli, kafası donmayan yazıcılarımız var arkadaşlar. Bu yazıcılarda da mükemmel baskı alıp 5000 sayfaya kadar, yani bunlar ne kadar 8000 10000 dese de yani %5'e göre oluyor. Baskı kalitesi çok çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefondan direkt Wi-Fi direktle gönderdik. Çıktığımızı da aldık. Mükemmel bir yazıcı. Herkese öneririz. Kullanmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar.